Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. 8 Ağustos 2022 Pazartesi günü günlük Covid-19 aşı tablosu. Aşılamada birinci doz uygulama 57 milyon 895 bin 168, ikinci doz uygulama 53 milyon 125 bin 350, üçüncü doz uygulama 28 milyon 78 bin 467. Tablomuzda Osmaniye, Ordu, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Manisa, Bartın, mavi ve ilk 10 ilimiz. Elazığ, Ağrı, Bitlis, Mardin, Muş, Sarı, Bingöl, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa ise turuncu renk. Türkiye haftalık Covid-19 tablosu 25 Temmuz 1 Ağustos arası 2022. Toplamında vaka sayısı 406.322, vefat sayısı 337, iyileşen hasta sayısı 387.653, toplam vaka sayısı 16.295.817, toplam vefat sayısı ise 99.678.